Find a way to.
Bence tekrardan bir Sugar Rush'a gidilir. Hoppa. Gel bakalım. <laughs> Valem ya. Tamam kanka, bir dakika. Şimdi şuradan birazcık devam edeceğim de. üç bin basayım mı şuradan bir? Vallahi basıyorum üç bin şuradan. Bitti. Be- Madem mitikleri oynuyoruz tam oynayalım dedim ya. Ne yapayım ha? Kavurmalı tost. <laughs> Onun anısı var Carlos. Arkadaş kavurmalı tostçu. Evet, Discord'dan Vale'ye casino Yağmur abla yazan ilk on on beş kişiye artık ona karar veririz. Bilindik oyunlardan, bilindik üç oyundan güzel bir ellişer free spin vereceğim. Bu oyunlar Gate of Olympus, işte Sugar Rush olabilir, Bigger Bass olabilir, e, Sweet Bonanza olabilir. Bu tarz oyunlardan güzel bir çekilişimiz olacak. Haydi bakalım. Vallahi ben de şimdi yedim yüz bin ataş. Yani moralmanlarım gerçekten sıfır. Atlan bir tane daha skater. Ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur. Atsan ne olur. <laughs> Atmadı. Atmadı atmadı ya. Atamadı. Şaka mıydın? Dört basıyorum. Line. Hadi bakalım. Hasan'cığım teşekkür ederim. Umarım şansın gerçekten yerinde gider de. Artık var ya hani şeydeyim ya. Had safhası. Bittim yani artık ya. Hiçbir şey verme, tamam mı? Allah belanı versin, hiçbir şey verme. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok ya. Şaka gibi ya. Kanka bitti yani artık modum. Anasını satayım, ne oldu lan? dört bini on üç bin verdi. Sen şaka mısın? Ne yaptın böyle? Ne oluyor?
Onasını! Çok güzel. Oraya doğru biraz daha X doldursa var ya. <coughs> Çok iyisin var ya. Mükemmelsin. Son dakikada bir gol at ne olur be. Ne olur son dakikada bir gol gelsin artık. Yabadabadu. Sabahtan beri bu anı bekliyormuşum ya. Ben bir dört basayım diyorum ya tekrar. Hoppa. Bastım. Bastım gitti. Vallahi sömürmüşler. Bize de böyle ucundan kıyısından bir şeyler kalmış. Oy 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 oy. Tamam. Devam et. Devam et. Bir on bin daha istiyorum senden. Hadi oğlum. <coughs> Bir on daha ne olursun ya. Bir, bir uzatma da versen harika olur. <coughs> Kırmızılar. Hmm. Aha, kırmızılar geliyor. Kırmızılar geliyor. Çok güzel. Hoppa. Yapıştır oğlum. Son dakikalarda golünü at. Golünü at. Golünü at. Sarılar da geliyor. Bak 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 bak. Harikasın. Yapıştır. Bir tane daha scatter at ya. Oo aslan olmadı bu ya. Aslan. Güzel. Fena değil. Bastığımın yarısı geldi şu anda daha. En azından bastığımı bari alsam içim yanmadan gideceğim ben buradan da. Hmm, o son dakikada da bir şeyler gelseydi gerçekten çok güzel olabilirdi. Ben diyorum ki bir el daha devam edelim ya. Şöyle yükselttim, altı bine çektim. altı binden bir el daha devam edilir ben, bence. Hop. Arkadaşlar yüz yetmiş kişi var. Sadece altmış kişi like butonuna basmış. Kalan yüz kişi nerede? Birazcık şu like butonuna basalım. Oyunu da başlatalım. Hem like'lar yükselsin hem modumuz yükselsin. O zaman hadi devam edelim bakalım.
Ay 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 ay. Ne olursun ya. Bak bu sefer bu sefer yap bir şeyler de. Şöyle bir kırk binle falan bari çıkayım gideyim ben buradan. Paribais'te kod yok ki. Son toprak. Sana Paribais'ten ben kod vermedim ayrıca. Kimseye vermedim. Çok güzel. Lollipop indir. İndir lollipop. İşte bu be. İşte bu be. Devam. Hadi bakayım. Morlar morlar. Ay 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 ay. O morlar gelseydi var ya gerçekten mükemmel olacaktı ya. Of. Anam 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 aşağısı mükemmel geldi. İşte bu be. Yapıştır gelsin artık ya. Son dakikada bastığım geldi. Vallahi billahi bak son dakikada geldi bastığım. Ben diyorum ki altıyı da birazcık yükseltsem mi yoksa buradan mı devam etsem bilemiyorum şu anda. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bence merdiven yapalım. Aynen öyle. Yükselterek devam edelim. Bastım abi dokuza, hadi bakalım. Hadi devam edelim bakalım. on iki spinle başlattı bu sefer. Oyun içerisinde bir de artı on verirse değmeyin abi benim keyfime. Çok iyi. Of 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 of, çok boş geçtin, çok boş geçtin. Geçme. Geçme. Allah. Bana var ya geliyorlar. Aha, lollipopları da kaçırdık. Kalp güzel patladı. Altı spin var ama yani bilmiyorum ya. Of. Aha, kırmızılar süper. İyi açtın ortayı da devamını da getirebilsen keşke. Reis devamını getir, devamını. Kırmızılar harika. Çok güzelsin. Şimdi bir tane daha scatter atıyorsun. Veriyorsun artı onu. Hadi be. Gelmedi. Vallahi gelmedi.
Çok üzdü bu beni ya. Vallahi beni çok üzdü. Ben bir yediye geçtim şöyle. Bir de yediden şansımı deneyeceğim. Ondan sonra artık zorlamayacağım. Salacağım artık. Ben de salayım onun yakasını. O da benim yakamı salsın. Biz gidelim artık, bir ayrılalım ya. Bugün bizim pragmatikle yıldızlarımız uyuşmuyor belli ki. Var ya o yedirdik vallahi yine. Neyse ağlamayacağım ya. Vallahi ağlamayacağım. Kendim ettim kendim buldum. Ağlamayacağım. Kalp at iki tane daha. La kalp at da patlatsana ya şu ortadaki kalbi. Ne yavşak insansın ha. Aha kalp geldi. Harikasın. Ver gazı yansın be. Aman Allah belanı versin. yedi bine de bunu mu verirsin ya? Ben var ya artık git gerçekten yani olmuşla ölmüşe çare yok. Bitsin gitsin ya. Basacağım. Hazır mısınız? Vallahi ben pek hazır değilim buna da. Yani ne olur bilemiyorum. Arkadaşlar iki yüz kişi var. seksen like'ımız var. Şu like butonunu bir yüz yapalım ya. En azından yarısını, yarım kişisi bari beğenmiş olsun. Hadi yüz yapalım like butonunu, sonra başlatıyorum. Son dakika golü, golü olabilir gerçekten bu satın alım. Göreceğiz ya. Şansımız umarım daim gider. Umarım birazcık daha devam edebilirim bunun üzerine. Hadi bakalım. Vallahi Hacı Bayram ben bir sigara yaksam iyi olur gibi, evet. Çok fena ya. Herkes şans sigarası yaksın. Ben evin içinde sigara içemediğim için yakamıyorum ama benim yerime herkes bir şans sigarası yaksın gençler. Hadi bakalım. Yapma ne olur ya. Of. Kasayı sıfırlayana kadar oynamak istiyorum ama abi. Ne verirse gene basacağım gibi ben. Güzel, fena değil de. üç spin kaldı ya. üç ya. Allahsız kitapsız ya. Of. Kalp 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 kalpsin ya. Busun sen. Çok güzel. Şimdi kırmızıları ver abi, yapıştır X sekizlerin üzerine doğru. Harikasın. Busun be. İki kaldı, iki.
Hadi bakayım son dakika golü. Ver abi. Ya hadi ya. Niye böyle yaptın ki? Bak varıyor basarak gideceğim dedim. Basıyorum abi varıyor. Gençler on kişi daha bir like atabilir mi? Bak yüz yapalım şu like butonunu. Gerçekten <laughs> yani yapalım artık şu like'ı bir yüz. Ben artık yani bir yerlerden modumu yakalamam lazım. Ne var yani beni bir mutlu etseniz be. Ne var ya? Bastım. Aldım vallahi sekizi. Hadi devam edelim. Hoş geldin Mehmet Kara. Oy oy. Şuradan vallahi şöyle bir köşeye dönsek. Bıraksak gitsek. Vallahi Mehmet kanka kötüyüz ya. Yani şans dönmez mi abi? Bir şans dönmez mi reis? Aha artı on uzatma geldiğine göre. Vallahi bir şeyler olabilir. Her an bir şeyler olabilir arkadaşlar. Son altı kişi kaldı. Bir yüz yapalım abi şu like'ı ya. Yapmayın gözünüzü seveyim ya. Uzatma da geldi hadi ya. Hadi uzatmanın şerefine gençler. Aa vallahi zorla beyin yaptırıyoruz ya. Çok güzel uzatma. Hadi bir vurgun gelsin artık. Gelsin yapıştır. sekiz bastığımız geldi ve hala on spin kaldı. Arkaları çok güzel X'lerle doldurduk zaten. Devamını da getirirsen var ya senden güzeli yok. Yok yok yok. Aha. Güzel bir kar alıp çıkmak istiyorum gerçekten ben bugün. Üzerine gideceğim, sıkıştıracağım. Ya en kötü ihtimalde yarın oyuna girip oynayıp da kar yapabileceğim kadar güzel bir kasayla çıkış yapmak istiyorum ben bugün. İpek hoş geldin. Nerelerdesin sen ya? Öde lan. Kalp geliyor. Çok güzel be. Ya işte bu be. Yapıştır gelsin.
Sen var ya başımın tacı, gözümün nurusun ya Sugar Rush. Sensiz ben var ya nasıl vurabilirdim bu paraları ya. Bak var ya son dakika golü, yemin ediyorum son paramı basmışım. Mükemmel bir ödeme vermiş. Ya ben bu oyunu oynamayayım, sevmeyeyim de ne yapayım abi ya. Bu arada merak eden var. Yine güzeldi. Çok güzel geldi. Yemin ediyorum vurduk lan. Kanka vurduk vurduk. <laughs> Oğlum son dakika golü, iyi ki uzatmaları oynamışız ya. Alacağım çıkacağım. Uh, hadi bakalım. Çok güzel. Ben bir sekiz daha basacağım abi. Bak sekizi basıyorum. Bu da son oluyor. Gerçekten veren bet olduğu için sekizden devam ediyorum. Bu da son basışım. Daha devamı yok yani bende bunun. Oh hadi bakalım. Son dakika golünde ver. Ver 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 yansın. <laughs> Son abi bu. Vallahi billahi. Bugün arkadaşlar Rokubet'ten oynuyorum ben. Şurada chatte yukarıya Rokubet'in linkini sabitledim arkadaşlar. Yeni site ama güvenilir site. Hiçbir problem yaşamazsınız. Ben zaten kefilim. Kendim oynuyorum. Yaklaşık bir on beş yirmi gündür falan keşfettim. Hiçbir problem de yaşamadım. Önerdiğim insanlar da yaşamadı. Hadi bakalım. sekiz bine altmış beş bin lira vurduğum siteyi yukarıya sabitledim gençler. Sonra yorumlara yazıyorsunuz. Ya burada hangisinden oynadın? Burada hangisinden oynadın? Söylüyoruz işte. Çok güzel devam et. En azından bastığımı bari ver de öyle çıkayım aşko. Aşko kalp indir oraya. Ay tüh be, oraya bir kalp indirseydim var ya. Var ya. Kırmızı çok güzelsin. Son dört. Son dört. Yes be. Yes be. Kırmızı anasını ağlatıyor yine. Vallahi ağlattı yine anasını. Anasını ağlatıyor. Bir sekiz daha basacağım şimdi. Son dakikada bir sekiz daha basacağım. Kâra geçirdiği için, zarar ettirmediği için. Şimdi ben bir sekiz daha basıyorum. Hadi devam edelim. Huh, hadi bakalım. Kanka vale var ya. Ya kanka müthiş ya. Çok süper ya. Bak hiç ummazdım biliyor musun? Ben dedim ki o son dedim on bin de dedim. Muhtemelen dedim üçün birini alır giderim diye düşünüyordum. Vallahi hiç düşündüğüm gibi olmadı. Ben bu Roku'yu çok sevdim abi. Bana o kadar şans getirdi ki Roku. Son on beş yirmi gündür zaten Roku'dan başka siteden oynamıyorum ben.
Hani yeni bir şey keşfedince eskinin pabucu dama atılırmış ya, o hesap gibi oldu bende de. Devam bakalım. Ama bu sefer sanırım bastığımı vermeyecek. Vermezse devam etmem abi. Etmem yani. Çünkü ben yeterince götümü toparladım şu an. Toparladığımı da kaybetmeye hiç ama hiç niyetim yok. Bu da son dakika golü olsun gelsin. Ama yine de bastığımı alırsam tabii ki harika olur. Ama vermeyecek bence. Derken derken. Evet. Ya bastığımı vermedi. O yüzden ben daha fazla devam etmeyi düşünmüyorum. Bence gayet de güzel toparladık. Aynen öyle Salih. Çok güzel toparladık kanka. Kesinlikle bu kadar yeter. Yani zirvede bırakalım. Çok güzel toparladık ya. Vallahi billahi kanka var ya. Ya yine kaybımız var ama şöyle düşünün. Şimdi yüzde yüzünü kaybetmek var. Yüzde yirmisini kaybedip çıkmak var. Bence mükemmel. Süper çıkıyoruz böyle. Harika oldu ya. Yemin ederim. Çok modum düşmüştü. Vallahi son dakikada oldu Büşra ya. Gerçekten. Hanginizin duası tuttu bilmiyorum ama hepinizin kalbine, ağzına, ellerine, parmaklarına sağlık. Burada benle birlikte oyunu oynayıp çete yazan, bana destek olan, modumu yükselten bütün arkadaşlara. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Yarın yine aynı saatte, saat genellikle beş, beş buçuk gibi falan açıyorum ben canlı yayını. Yarın yine bu saatlerde tekrardan burada görüşmek üzere canlı yayında. Kalan altmış altı binin altmış altı binini falan çekip altmış ile de girebilirim. Yine yarın yüz binle de girebilirim. Bana hiç belli olmaz biliyorsunuz. Sizi seviyorum gençler. Çekiliş için Vale'ye Casino Yağmur Abla diye Discord üzerinden mesaj atarsanız eğer akşam <clears throat> şöyle bir, bir iki saat sonra falan arkadaşlar çekilişler taraflarına teslim edilecek özelden. Acele etmeyin. iki saat sonra tarafınıza teslim edilecek. Hepinizi çok seviyorum, öpüyorum. Hoşçakalın. Kazananlara da şimdiden bol şans diliyorum bu arada.